Bugün altı tane Minecraft yapılarını test ediyoruz. O zaman başlayalım. Birinci e, yapımız bu arkadaşlar. Bu e, ray değiştirici. Siz de kendi sunucunuza, serverinize e, böyle e, üçlü ray şeyi yapabilirsiniz. Çok e, pratik yani. E, şimdi bu e, ne geçelim. Bunu ben e, video dışı yapmıştım. Kırılmış. Ama yani gitmiş. Bir dakika şu. Yağmuru bir durduralım. Şimdi bunu ters çevirelim. Sonra dur. Bunu, bunu aldıralım. Şuradan görünmez. Ya bunu e, inekçik bir gider misin? Kazmayı kafana sokma istemiyorum. Ama tamam. Bunu şimdi atıyoruz. Bana da etkisi geldi bu arada. Böyle bir görüntüsü var. Sadece pa parçacık çıkıyor. Geri kalanı süper. Mükemmel bir şey. Yani aşırı iyi. Sıradaki şey şuraya şimdi askıyı koyalım. Görmüş olduğunuz gibi bu cam sayesinde suyun içini görebiliyoruz. Ne var ne yok. Ba- balıklar gözükmüyor. Sadece bloklar gözüküyor. Şimdi gelelim e, ikinci şeye. Bu arada e, bu e, şey sayesinde e, suyun içinde e, demir var mı, başka bir blok var mı görebilirsiniz suya girmeden. Şimdi sıra gelelim buna. E, T N T Fırlatıcı. Şimdi şu, şunları bir alalım. İki mi koysak, bir mi koysak? Tamam, bir koyalım. Bunu çakalım. Buna da patlattığımızda görmüş olduğunuz gibi, tabi daha fazla koyarsanız daha uzağa gidecektir. Düğmeye basalım. Buna da bastık mı? Görmüş olduğunuz gibi daha fazla uzağa gitti. Bu kırılmış. Neden bilmiyorum. Şimdi e, şuna gelelim. Ana tavuk tavuk ne yapıyorsun orada, bir çıkar mısın? Neyse, e, kırdım bari size de, size de göstereyim. Şimdi bir tane blok alalım. Ray. Tamam. Şimdi buraya bunu koyuyoruz. Tamam. Ray koyuyoruz. Sonra ray ittirdiğimizde yatağı bu şekilde yatabiliyoruz. Hatta e, şöyle kameradan da bakalım, sanki bir yorganın içinde gibi gözüküyoruz. E, diğer challenge challenge demişim. Diğer şeyimize geçelim. Bu e, mıknatıs taşı sayesinde kendi evimizi kolaylıkla bulabiliyoruz. Mesela şöyle uzağa gittik mi direkt gösteriyor. Yani hiç hesaplama değil. Bakın burada olduğunu gösteriyor zaten bize pusula. Ee, başka ne ee, şey göstersem, Şunla bir kere daha patlatacağım ya. Vallahi. Ee, dur. T N T ha. Bir şey yapacaktım da vazgeçtim. Ya da yapsam mı neyse. Patlat. Hadi. Bay bay. Kardeş. Ya e, çıkıyor. Kaybediyor. Nedense dur. Hemen sabah ya yapalım. Bu e, tür şeyler daha fazla istiyorsanız like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hmm. Bildiğiniz gibi bunlar keçi keçi boynuzu. Değişik değişik sesler çıkarıyorlar. Acaba oyunda keçi var mı? Ona bakalım. Varmış. Onu merak ettim. Başka ne? Ha. Ee, bir dakika. Şöyle. Şimdi bir tane kürek alalım. Bu kürekle söndürelim. Sonra bunu yakalım. Bu ateş boyutu sayesinde, ateş boyutu şeyi sayesinde e, bunları yakabiliyoruz. Bunu, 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 bunu. Çakma hiç gerek yok. Yani çakma neden gerek kalsın ki? Böyle biliyoruz. Merhaba koyuncusunda yok. Mobları yakamıyormuşuz. Ee, başka ne göstersem?
Tamam. Başka bu kadar sanırım. O zaman bu günkü videomuzun sonuna geldim. Kendinize çok iyi bakın. Sa sağlıcakla kalın, takipte kalın ve bay bayın.